Saniye gidiyor mu? Saniye gidiyor mu?
Evet tamam haydi.
Ya Zeki.
Ya muhteşemsin ya.
Olmaz olmaz. Ya Rabbi ya Resulü.
Evet arkadaşlar, bu ilki de başardı. Ben çok zeki, zeki.
İlk defa kanaata vardım.
Yapmayı nereden aklınıza geldi?
Vallahi biz Laz olarak, bir Karadenizli olarak kendi icatlarımızdan biri. Biz kürek kullanmayız abi. Biz yıllardır böyle çatıları tabancayla, işte çiftelerle, otomatik silahlarla böyle çatıları boşaltıyoruz. Şimdi göreceksiniz zaten. Çekim yaptık. Silahla atım yapıp çatılar boşanacaktır. Üşendim, baktım, hesabımı yaptım, kitabımı yaptım. İşte diyorum ya, Laz işi bu. Herkes yapamaz abi.
Evet.
Böyle gördüğünüz gibi hallediyoruz işte.
Çatıyı nasıl siliyorsunuz çatıları?
Ya yeni bir sistem geliştirdik. Ya kar çok. Dedik ki çıkmaktansa alttan yeni bir teknik geliştirdik işte. Silahla boşaltıyoruz çatıları.
İşe yaradı yani.
Bu Laz şivesidir. Bunu çözmek zor yani.
Evet.
Sistemi acayip bir kar yağdı.
Çok kar yağmış herhalde.
Yani bu sene aslında bu memlekette yağması lazım. Biz sevindik yağmasına ama çatıları boşaltmak zor oldu. Bizde yapı da çok işte. Hayvanları beslediğimiz yerler, işte evler falan. Bu sefer de yorulduk da onu boşalt, bunu boşalt. Birader demiş ki bir silahla deneyelim. Denedi ve tuttu.
Yani şimdiden sonra yeni bir dönem başladı herhalde çatı silmelerde.
Yeni bir dönem başlattık. Bu da artık biz başlattık yani bölge olarak. Bunu göstereceğim şimdi. Yaparken eşim çekim yapıyor. Tamam. Bu bir Laz mantığı. Bilgisayara yüklesen bilgisayar çöker yani. Bu Laz mantığı.
Cep telefonuyla görüntülediniz herhalde.
Evet, evet.